Selamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz ne var? Yine gelen sorulardan bir tanesi kripto para piyasasında. Abi benim elimdeki coin iki bin on yedide veya iki bin yirmi birde işte neyse boğa, eski önceki boğa döngülerinde A T H yaptı. Ee, yani tüm zamanların zirvesini gördü. Bu boğada yine aynısını yapma ihtimali var mı? Öyle bir şey olur mu? Arkadaşlar bu soruya kesin cevap veren insanlardan uzaklaşın bir kere. Derhal uzaklaşın. Terk edin. Dinlemeyin dediklerini. Kimse neyin, ne kadar, ne zaman, kaç x yapacağını bilemez. Oradan kırıyor çizgiyi, diyor ki böyle olur. Şuradan düşse böyle olur. Şuradan şurayı kırsa buraya gideriz. Tutuyor mu? Görüyorsunuz işte. Yani ben her zaman söylüyorum. Market yapıcılar, piyasa yapıcılar ne zaman tamam derse piyasa o zaman yükselecek. Ben boğayım. Sonuna kadar fikrimin arkasındayım. Bu benim fikrim. Katılırsınız, katılmazsınız. Aynı e, coin tekrar A T H'ını görür mü? Dostum, yani kesinlik içermemekle birlikte bütün coinlerin bunu yapacağını sanmıyorum. Majör altcoin'ler, bakın majör altcoin'ler bunu yapma potansiyeli taşıyor. Evet, bunu yapabilirler. Yani yapacaklarına inanıyorum. Öyle ümit ediyorum. Ama e, iki bin yirmi birdeki zirvesini görmüş her coin abi o zirveyi görecek mi? Hayır, böyle bir şey söyleyemeyiz zaten. Yani tekrar ediyorum, tabii ki ben de yanılabilirim. Ben de işte e, yeri geliyor bakıyorsunuz piyasa karşısında herkes yanılabilir sonuçta. Ama majör altcoin'ler gerçekten topluluğu sağlam, likiditesi yüksek, gerçekten bir önceki boğadan şu ana kadar çalışmalarını sürdüren, ondan sonra aktif bir topluluk desteği olan, ondan sonra Twitter'da, Telegram'da, efendim söyleyeyim Reddit platformlarda yani işte aktif bir şekilde çalışmaları yürüten, e, projenin gelişimiyle alakalı, işte mesela e, örnek vereyim size, e, sürekli yeni faaliyetlerde bulunan, yeni ortaklıklar, yeni partnerlikler yapan e, coinler için, projeler için aynı A T H seviyeleri, hatta belki kırabilir o A T H'ı. Yani o önceki A T H'ını kırabilir arkadaşlar. Dolayısıyla ümitsizliğe kapılmamak lazım. Ben öyle düşünüyorum. Ee, anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sizin burada yapmanız gereken olay, seçtiğiniz coinlerin doğru coin oluşuna dikkat edin. Bir de sabır arkadaşlar. Doğru coin artı sabır. Bunu ısrarla söylemeye devam ediyorum. Çünkü kalite boğası gelecektir arkadaşlar. E, piyasada çok fazla coin var önceki döngülere göre. Evet, belki her şeye gelmez. Ama yine söylüyorum, birçok e, projeye gerçekten e, yani faaliyetlerini sürdüren ve aktif olan birçok projeye de geleceğine inanıyorum bu anın arkadaşlar. Tekrar ediyorum, ben müneccim değilim. Herkes gibi ben de yanılabilirim. Söylediklerimin bir kesinliği yoktur. Kişisel değerlendirmeler içermektedir. Ben bir yatırım danışmanı değilim. Anlattıklarım da yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar videoya desteğinizi göstermek amacıyla bir like atarsanız sevinirim. Yorum bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.